Ya geçen hafta ben bunu programda da söyledim. İlker Başbuğ Paşa'dan öğrendim. Genelkurmay eski başkanımız. Ee, Cumhuriyet'in ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, bir hafta sonra dokuz Kasım'da Atatürk kalp krizi geçirmiş. Arkasından on Kasım'da acı, yani bin dokuz yüz yirmi üçte bir daha kalp krizi geçirmiş. Dedim ki Başbuğ Paşa'ya bu yani belgeli bir şeydir herhalde. Genelkurmay arşivinde var dedi. Bu belgeli, bilgili bir bilgi dedi. Ya abi yani ödenen bedele bakar mısınız ya?
Ya, ya korkunç.
Bir hafta sonra iki kalp krizi geçiriyor bu adam, daha gencecik yani.
Korkunç. Evet ya, düşün be. Bu adam kırk yaşında maraşal olmuş. Ve harp bitiyor. Herkesin ulan yani bu ulaşılamaz bir rütbe dediği üniformasını çıkartıyor, bir daha da giymiyor. Emekli oluyor ordudan. Emekli maaşı bağlanıyor. Bir daha da askeri üniforma giymiyor. Çünkü o biliyor ki her şeyin yeri ve zamanı var. Şimdi Atatürk maraşal olduğu zaman üniforma yapılacak. Maraşallik üniforması. Atatürk'e geliyorlar işte paşam şöyle apoletli olsun bilmem ne o zaman. Ya bırakın onları diyor. Yakalara birer yıldız koyun yeter. Çünkü maraşallik amaç değil babam. Maraşallik bir araç. O ana kadar Atatürk sivil ya. Sakarya Meydan Muharebesi'ni sivil olarak yönetiyor. Golf kıyafetiyle. Ondan sonra o paşam yaşa yaşa falan. Ne yapalım? Hadi bunu maraşal yapalım. Maraşal üniformasını giyiyor. İçinden demiştir ulan bana ne lüzum var ama hadi peki. Asker olarak görünelim ordunun içinde. Maraşal üniformasını giyiyor. Bir gün Asım küçüktü. Okulda ona soruyorlar. Fevzi Çakmak niçin maraşal yapılmıştır? Asım'a dedim ki bunun iki cevabı. Bir tanesi dedim öğretmeninin duymak istediği cevap. Diyeceksin ki dedim ordumuzu büyük taarruza hazırladığı için Büyük Millet Meclisi kendisini maraşal yapmıştır. Dedim ama dedim ikinci ve doğru olan cevap Atatürk'ü bir defa daha maraşal yapamayacakları için ondan sonraki en kıdemliyi bulup maraşal yapmışlar. Bu kadar basit. Çünkü bu adam tek başına yönetiyor ya, şakası yok ki bunun yani. O Sakarya Meydan Muharebesi'nde hepsi savaşı kaybediyoruz zannediyorlar. Bir tek bu o istihbarat raporları geldiği zaman işte Papulas yeni birlik getiriyor, kaybediyoruz. Atatürk iki defa okutuyor istihbarat raporunu. Ondan sonra da diyor ya arkadaşlar ne diyorsunuz siz diyor.
Papulas geri çekiliyor.
E Çanakkale'de böyle değil mi abi? Atatürk'ün öngörüleri diğerlerinin tüm öngörülerinin tam tersi.
Evet.
Ama onun öngördüğü oluyor.
Evet ama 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 Liman von Sanders'in büyüklüğünü düşün.
Çıkarma da orada var tabii.
Değil mi? Liman von Sanders altında bir albay. Diyor ki Suvla'dan gelecek. Almanlar Kilitbahir'den bekliyorlar. Liman von Sanders diyor ki Herr Oberst diyor Atatürk'e. Hemen gidin diyor. Orada diyor en ufak bir hareket görürseniz bana haber gönderin. Hemen diyor birlik gönderelim. Atatürk oraya bir gidiyor ki çıkarma başlamış. O biliyorsun Kemal yerinin üstünde elinde on on beş tane asker var. Bunlar siperlerde bekliyorlar. Atatürk diyor ki yatın diyor. Tüfekleriyle bunlar yatıyor. Kendisi siperin üstünde. Bizim asker yatınca Anzaklar da yatıyorlar. Çıkış duruyor. Atatürk diyor ki işte kazandığımız an o andır. Çünkü geciktiriyor. Kendisi bir duruyor şeyin üstünde, siperin üstünde, direk gibi. Anzaklar ateş ediyor, vuramıyorlar. Ve Anzaklar arasında bir batıl inanç başlıyor. Bu adam efsunlu, vuramıyor. Atatürk diyor ki şimdi diyor kırbacımı indirdiğim zaman şeye geçin diyor. Ateşi başlayın. Orada duruyor, kırbacını bir indiriyor. Bir tat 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 tat. Makine tabii, tabii ilk gelen Anzak sıraları gidiyor. Çünkü adamlarda siper yok. Bizimkiler siperden ateş ediyorlar. Bu arada Atatürk Anzakları görür görmez hemen birisini gönderiyor Liman von Sanders'e. Hemen diyor elli yedinci alay buraya gelsin.
Aklıma şey geldi. Napolyon içinde derler ya altmış bin askere bedel o diye.
Evet.
Sahada dolaştım altmış bin asker.
Evet, o şeyin lafıdır. Ee, Duke of Wellington lafı.
Wellington evet.
Wellington lafıdır. Ha, elli yedinci alay geliyor. Biz çıkarmayı durduruyoruz. Ama hepsi şehit oldu. elli yedinci alayın hepsi şehit oldu. Müthiş bir hikayedir. Yani bazen zıp çıktılar. Geçenlerde bir geri zekalı bir okula bunu neydi? Ma, din, maneviyat bilmem nesi olarak atamışlar. Böyle sarıklı, ucube bir herif. Atatürk'ün Çanakkale'ye hiçbir katkısı yoktur demiş. Okulda söylüyor bunu.
Arkasından da demiş ki bilim diye bir şey yoktur. Bir düşün, Milli Eğitim Bakanı milletine hemen ben bu herifi derhal görevden aldım diye ilan etmiyor. Allah bilir almamıştır da. Bir sürü yerde görev yapmış bu adam. Bu muydu ya bizim Türkiye'miz? Bu kadar aptalca, bu kadar cahilane. Laf bir okulda edilir, kimse gık çıkartmaz mı ya? Yeter be.
Bu e, her on Kasım'da bu çok acı tabii yani. Bunu yıllar önce, böyle kaç sene önce hatırlıyorum, iki bin dokuzdu galiba. O dönemin meclis başkanı falan da böyle bir şey söylemeye getirdi. Yani on Kasım'da Türkiye'de her şey oluyor. Bir tek Atatürk ölmüyor. Böyle bir garip bir hal yarattılar o dönemde. Ben hatta bununla ilgili bir yazı yazdım. Sonra da bir takım aklı evveller o yazıyı çıkarıp bana da Atatürk düşmanı dediler. Böyle bir şey, bir şey bir Türkiye yarattı. on Kasım'da bir sürü şey oluyor Türkiye'de. Ama bir türlü sadece Atatürk ölmüyor. Ve oradan yola çıkarak böyle bir olmasaydı da olurduk gibi bir konuşma var. Aslında Atatürk sevenlerin işte hep o olmasaydı olmazdık söyleminin arkasında başka bir hikaye var. Ne milli mücadele olurdu, ne cumhuriyet olurdu.
Evet, bak diyorum, o Atatürk olmasaydı o on Kasım'a öyle gelemezdik zaten. Çünkü biz olmazdık. Gayet basit. Yani müttefiklerin niyeti İstanbul'a el koymak, sahilleri almak, boğazlara el koymak. Ondan sonra yavaş yavaş Türkleri de Asya'ya doğru itelemek. Atatürk bütün bu planları bozdu ya.
Ee, şimdi bir kısa ara vereceğiz. Ara, aradan sonra Celal Şengör'le Atatürk'ün son günlerini konuşacağız.
Tamam.
Çünkü Atatürk büyük deha, büyük kahraman ama
Ama çocuk.
son döneminde hayatının, yani
Çocuk. Her zaman Atatürk çocuk, muzip bir çocuk.
e, Atatürk'ün son döneminde e, çok enteresan bir hastalığı umursamama hali var.
Evet.
Bütün uyarılara, bütün üstüne düşenlere, konuşanlara rağmen Atatürk bildiği gibi yapmaya, yaşamaya devam ediyor.
Hayır, daha beter. Beş yaşında çocuk gibi davranıyor.
Neden?
Çünkü Atatürk ruhen çocuk. Onun için zaten arkadaşlarıyla anlaşamıyor. Bunlar diyorlar ya bu delilik. Yaparız biz. Ve yapıyor. Yani Atatürk'ün davranışı pek değişmiyor aslında. Hastalığının biliyorsun son dönemine girerken Ankara'da daha arabayla gidiyorlar. Atatürk bir bakıyor bir grup o ayazda zeybek oynuyorlar. Gömlekle çıkıyor. Onların arasına katılıyor, zeybek oynuyor. Kahroluyorlar bunlar. Ya diyorlar paşam yapma bunu. Zaten rahatsızsın. Bu ayazda gömlekle terli terli çıkılır mı oraya ya diyor. Ama çıkıyor milletiyle beraber zeybek oynuyor.
Atatürk milletin içine girmeyi seven bir adam. Asker. Yani onun e, galiba menzil manevralarında bir fotoğrafı vardır. Herkes ayakta duruyor. Yer çamur. Bir Mehmetçik makinalı tüfeğin başında yere yatmış. Atatürk o şahane paltosuyla çocuğun yanına yatmış. Belli ki çocuğa bir şeyler söylüyor. Askere. Atatürk'ün en mutlu olduğu anlar o anlar. Askeriyle bir arada olduğu anlar. Milletiyle bir arada olduğu anlar. Ya bir gün Dolmabahçe Sarayı'ndan kayboluyor. Çıldıracaklar, yok Atatürk. Lan bütün İstanbul polisi harekete geçiyor. Paşa nerede? En sonunda bir gidiyorlar Beşiktaş'ta ve meyhanede. Kaçmış saraydan. Nöbetçiler de görmemiş. Gitmiş meyhaneye. Parası da yok. Demiş bana bir rakı ısmarlar mısınız? Paşam demişler, buyur. Orada milletiyle konuşuyor, dertleşiyor.
Tabii.
En sonunda
İstanbul Valisi geliyor.
abi İstanbul valisi, polis şefi bilmem ne falan. Atatürk dönüyor bakıyor. Beni burada da buldular.
Sağlığını ama bu kadar önemsememesi bu büyük dahinin haliyle biraz tezat değil mi Celal abi?
Tabii tezat. Ama hiçbir dahi mükemmel değildir. Atatürk'ün alıştığı bir hayat tarzı var. Diyorum ya, Atatürk çocuk gibi oynamayı seviyor. Oynayacak arkadaş bulamıyor. Onun için arkadaş arıyor adam. Ya bin dokuz yüz otuz sekizin başları galiba Eskişehir Ordu Evi'nde üç havacı teğmen, ki bunlardan biri Enver Akoğlu. Bir tanesi benim akrabam İhsan Aras Paşa. Onlar teğmenler o zaman. Oturmuş içiyorlar. Gece yarısı. İhsan abi rahmetli anlatırdı ki bu Enver Akoğlu'nun hayatını anlatan bir kitap vardır Reşat Albay'ın, çok güzel. Orada da var. Ama orada biraz rötuşlenmiş hali var. Ben rötuşun ne olduğunu da söyleyeceğim. Falan. Bunlar içerken bir bakıyorlar kapı açılıyor, Atatürk. Tek başına. Fırlıyorlar yerlerinden. Hoş geldiniz paşam falan. Oturun oturun diyor. Bana diyor ısmarlayın. Ondan sonra da gülüyor. Lan ısmarlayamazsınız. Paranız yoktu. Çünkü diyor ben de sizin yaşındayken benim de param yoktu diyor. <laughs> Falan, ben onun için gelmedim diyor. Biliyorsunuz diyor Fransızlarla diyor bu Hatay için kapışabiliriz.
Siz diyor cephaneniz bittiği takdirde Fransız tayyarelerine gidip çarpar mısınız? Üçü birden ayağa fırlıyorlar. Çarparız paşam.
Kamikaze baya.
Atatürk diyor ki bu cevabı sizden bekliyorum. Falan. Bu konuşma olurken kapı bir açılıyor. Eskişehir valisi, Maraşal Çakmak falan. Enver Akoğlu'nun kitabında beni almaya geldiler, ben gidiyorum çocuklar demiş. Çünkü trenden kaçmış. Eskişehir'de tren durunca bu vın orada evine gelmiş. Kamuran teyze İhsan Aras Paşa'nın hanımı, o işte dedemin kuzenidir. Kamuran teyze dedi ki, o dedi Reşat'ın kitabındaki gibi değil dedi. Atatürk Maraşal'i görünce benim Azrail geldi çocuklar, ben gidiyorum <laughs> demiş teğmenlere. Böyle bir adam bu. Görmüyor çocuk ya. Kafasında problemler var. Bunların nasıl çözüleceği var. O işte teğmenlerin cephaneleri biterse Fransız tayyarelerini kendi hayatları pahasına düşürmeleri mevzu var. Yapar mısınız? Yaparız paşam diyor. Tamam diyor, ben de diyor bunu duymaya geldiydim. Sonra pışı pışı bütün şeyle beraber işte valiydi, bilmem neydi, Mareşal Çakmak falan tekrar trene dönüyorlar. Atatürk İstanbul'a geliyor. Atatürk içi kaynayan bir adam. İnönü'ye demiş ya, İnönü demiş ya demiş, sen biraz fazla kaçırıyorsun. İsmet demiş. Bunu durduramıyorum. Uyuyamıyor. Yani orada adam gibi birisi olup kardeşim al şu iki hapı yat demiyor.
Dese dinler mi?
Onu bilmeyiz. Tarihte.
Çünkü yani son hastalığının dönemi son yılları gösteriyor ki çok da böyle sağlığıyla ilgili söylenenlere çok itibar etmem. İtibar etmemiş değil mi de?
Ya biliyorsun o Fransız doktor geliyor. Ekselans kaç paket içiyorsunuz diyor. Üç diyor. Aman diyor onu bire düşürün. Tamam diyor Atatürk. Atatürk herif gidiyor doktor. Salih Posok diyor ki paşam siz zaten bir paket içiyorsunuz. Ulan Salih diyor ben enayi miyim diyor. Herife bir paket desem üçte bire düşür diyecekti diyor. <laughs> Şimdi bak bu çocukça bir şey, hareket.
Ve onun dehasından çok uzak aslında baktığınız zaman.
Ha, tabii, tabii ama tam da değil abi. Einstein'ın gazetecilere verdiği fotoğrafı düşün. E şimdi bu yani yapılacak iş mi be?
Biz
Ama bu çocukluk, bak ben öğrencilerime hep şunu tavsiye ediyorum. Sakın ha diyorum çocukluğunuzdan kurtulmayın. Kurtulduğunuz an hapı yuttunuz demektir.
neden?
Aptallaşırlar da ondan. Çocuk aklına geleni söyler. Gördüğünü saklamaz. Şimdi yani benzetmek gibi olmasın ama Oya bana sır vermez. Diyor ki şimdi söylerim, peki sırdır bu dersin. Üç dakika sonra gider başkasına anlatırsın. <laughs> Dolayısıyla diyor sana bu yok. Sır vermek yok. Şimdi Atatürk'ün bu halleri dehasının ürünüdür. Adam dünyayı bir çocuk gibi görüyor ya. Yani koca bir Yunan ordusu var karşısında. İnönü, Kütahya, Eskişehir muharebelerini kaybetmiş. Bizim kitaplarımıza pek yazmaz o. Atatürk'ü çağırıyorlar. Ulan meydan muharebesi kaybetmiş. Ne olacağını belli değil. Tamam mı? Atatürk geliyor sırtında pelerini. Çadırdan içeri giriyor. İsmet Paşa yerinden bile kalkmıyor. Böyle üniformanın önü açık. Bakıyor. Her şey bitti. Tabii şimdi bu makul bir insanın söyleyeceği bir şey. Atatürk gülümsüyor. Deja kazandın. Şimdiden kazandın. Ulan ne demek bu, bu meydan muharebesi kaybetmişsin. Falan ondan sonra diyor ki haritaları getirin. Atatürk'ün haritalara ihtiyacı mı var? Hayır. Şimdi onun karşısındaki de çok aptal yerine koymak istemiyor. Haritalar üzerinde bakıyorlar falan. İsmet diyor orduyu Sakarya'nın gerisine çek. İsmet Paşa diyor ki ya sen delirdin mi diyor. Orduyu diyor sen yüz kilometre geri çek diyorsun bana. Aradaki halkı kime bırakacağız? Yunan gelir ezer buraları. İsmet diyor. Senin bir teklifin var mı buna karşı? Yok. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Harbi kaybetmişler. Bütün ümitler gitmiş. Bunlar yıkık. Bizimki oyun oynuyor. Bak İsmet diyor. İkmal yollarını düşün diyor. Ben nereye çekiliyorum diyor. Vatanımın içine. Papulas diyor bizi takip etmek zorunda. İkmal yolları uzayacak diyor. Zaten diyor Yunan ordusu diyor birbirini yiyen adamlarla dolu diyor. Politik olarak bölünmüş ordu. Moralleri iyi değil diyor. Kazanmış oldukları halde. Bırak gelsinler. Ben onları vatanın harimi ismetinde boğacağım.
Bak buradaki, şimdi senin benim kırk yıl düşünsek aklımıza gelmez.
Vurguya bak.
İsmet Paşa'nın adını da anıyor. Lan birdenbire bunlar gaza geliyorlar. Oh, tamam falan.
İşte bunları biliyorsunuz liderlik kitaplarında, konferanslarında anlatıyorlar.
E doğrudur. Tam orduyu çekiyor. Ondan sonra savaş başlıyor. Sakarya Meydan Muharebesi. Bizim ordu zırt fırt yarılıyor cephe. Hatta Nutuk'ta biliyorsun. Ordunun cephesi kuzey güneydi. Doğu batıya tebdil edilmiş oldu diyor. Değiştirildi diyor. Şimdi Yunan komuta heyetinin niyeti bizim orduyu Karadeniz'e sürmek, orada denize dökmek ve ondan sonra Anadolu'yu işgal etmek falan. Büyük dert bizimkiler. Falan en sonunda bir laf geliyor ya, Çaltepe'de düşerse bitti bu harp diyor. on beş dakika sonra haber geliyor, Çaltepe'de düştü komutanım diyor. Atatürk diyor ki, cephesi yarılan bir ordunun cephenin uzunluğuyla mütenasip bir miktarda geri çekilme nazariyesini diyor, nazariyesine diyor, çok raptı ümit etmedik. Buna çok ümit bağlamadık diyor. Her diyor cüz-ü tam, yani her birlik muharebe edemediği yerden geri çekilir. Tekrar savunma yapabileceği bir hatta tekrar savunmasını kurar. Ama diyor onun yanındaki birlikler onunla birlikte geri çekilmek zorunda değillerdir. Onlar muharebeye devam ederler. Yani diyor biz diyor bir hattı müdafaa etmiyoruz. Hattı müdafaa yoktur diyor. Satı müdafaa var. Ve o satı bütün vatandır.
Şiir gibi.
Ne diyorsun ya? Ama şimdi Papulas'a raporlar gidiyor. İşte Türk cephesi şuradan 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 yarıldı. Şu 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 tepeler alındı. Adam bekliyor ki bizimkiler çekilsin. Çekilmiyorlar. Herifin asabı bozuluyor. Bakıyor, diyor ki bu adam kurallara göre oynamıyor. Mızıkçı bu herif. <laughs> Tamam mı? Orada Atatürk'ün çocukluğunu görüyorsun. Diyor ki lan ben senin kurallarına göre niye oynayayım? Bu bir harp, ben kazanmak istiyorum. Yani senin ve benim mektepte öğrendiğimiz nazariyeler umurumda değil. Ve işte ondan sonra o istihbarat raporları geliyor. İşte paşam diyorlar, Papulas yeni birlikler getiriyor, kaybediyoruz harbi. Atatürk iki defa dinliyor raporu. Diyor git diyor bak İsmet Paşa uyukluyor orada, onu uyandır, zaferini tebrik et diyor.
Uyandırıyorlar İsmet Paşa'yı. Ne oluyoruz diyor İsmet Paşa. Binbaşı diyor ki, zaferinizi tebrik ederim kumandanım diyor. Paşa Hazretlerinin emridir diyor. <laughs> Adamcağız falan. Atatürk sonra işte Fevzi Paşa'yı da çağırıyor. Bunlara izah ediyor. Bakın arkadaşlar diyor. Binbaşım diyor yanlış yorumluyor diyor. Papulas diyor yeni birlik getirmiyor diyor. Papulas geri çekiliyor. Çünkü adamın kafasında bütün o cephe var. Birlik birlik. Binbaşı bu raporu okurken Atatürk'ün kafasında cephe şekil değiştiriyor. Orada fark ediyor ki Papulas geri çekiliyor. Sakarya'nın arkasına çekiliyor. Diyor tamam. İsmet yarın taarruza geçiyoruz. İsmet Paşa demiş sen delirdin lan demiş. Neyle taarruz ediyor? Subayların üçte ikisi şehit. Ordunun yüzde kırk altısı kaçtı. Neyle taarruz ediyor? Atatürk de gülmüş gene bana bak İsmet demiş. Harp burada kazanılır demiş. Papulas burada kaybetti demiş. Ve biliyorsun bizimkiler taarruza başlayınca Yunan ordusu şak diye ta Kütahya Eskişehir hattına çekiliyor. Şimdi bu dediğim gibi etrafındaki adamların kırk yıl düşünseler akıllarına gelmeyecek bir şey. O adam bir iki dakikada bunu bütün kafasında kuruyor harbi. Ordusunun kapasitesini biliyor. Ne yapılabilir biliyor. Askerin psikolojisini çok iyi biliyor. Taarruz ediyoruz dediğin zaman ulan biz bayağı da iyiymişiz. İntiba veriyor, intibanı veriyorsun askere. Ve öyle kazanıyor. Hakikaten yani Yunanlılar, yani Atatürk'e karşı kim geldiyse burada kaybetmiş. Adam zekasıyla eziyor karşısındaki. Ya Hindenburg'u düşün. Büyük Alman Maraşali. Değil mi? Tannenberg bataklıklarına gömmüş Rus ordusunu Ludendorff'la beraber. Atatürk yaveri şehriyari iken, yani Vahdettin'in yaveri iken bunlar Almanya'da bir toplantıya davet ediliyorlar. Haritalar üzerinde Hindenburg şehzadeye, yani Vahdettin'e o zaman harbin durumunu anlatıyor. Atatürk bakıyor ki bu herifin Güneydoğu cephesi hakkında söylediklerinin hepsi hayal ürünü. Bu söylediği ordular falan yok orada. İngilizler gelip dayanmış bunu. Tamam. Bir şey demiyor. Ondan sonra akşam bir kokteyl veriliyor. Atatürk biraz çekiyor. O kafayla gidiyor Hindenburg'un yanına. Herr Feldmarschall diyor. Siz bugün şehzadeye niye yalan söylediniz diyor. <laughs> Şimdi daha o zaman yarbay mı ne?
Şimdi Hindenburg bakıyor, verecek cevabı yok. Hemen tabakasından bir çıkartıyor, Atatürk'ün ağzına sokuyor. <laughs> Tamam, sussun diye. <laughs> Cevap veremiyorlar. Ya bunu çocuk yapar be, ne diplomasi ne bilmem ne falan. Koca Hindenburg'a, daha sonra Almanya Cumhurbaşkanı olmuş adama. Sen diyor bugün niye yalan söylediniz bizim şehzadeye diyor.